O zaman başlatalım. Herkese merhaba. Ama Dobby sus. Video ne zaman çeksem ya mahalleli uyanıyor ya da Dobby. Ya da bizim kediler başlıyor miyav miyav diye. Neyse. Tipimden anlayacağınız üzere bugün konumuz makyaj değil. Ama tahmin ettiğiniz şey de değil. Bugün konumuz saç. Kel ya da <laughs> öyle de söylenmiyor ama. Kellik sorunu yaşayanlar gelsin. Ben başlıyorum. O zaman önce müziğim gelsin. Sonra başlayayım. Geldim işte. Yine ben geldim. Her defasında telefonum izin vermese de asla bu videoları çekmeme. Ama ben yine size geldim. Asla durmadım. Şimdi benim saçım platindi bir ara. Bu çok önemli değil ama hikayemizin başlığı asıl buradan geliyor. Neyse, ben asla iflah olmadım. Boyat babacım boyat, boyat babacım boyat, boyattım. Ne oldu? Ne oldu? Saçım kaldı elimde, pişmaniye gibi bir şey oldum ben. Neyse, sonra da bayağı böyle bildiğiniz yine iflah olmadım, yine boyattım. Bir de perçem üstüne kahkül kestim. Saçlarımı kestirdim de kestirdim. Kestirdikçe de boyattım. Boyattıkça da yine kestirdim. Dedim ki kökü bende uzar. Çünkü daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Başıma gelmedi. Abi saçlarım küstü. Uzamıyorlar. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşım var bir tane. Kızın saçı bayağı uzun. Affedersiniz, kalçasında yani. Benim niye saçım uzun olmasın dedim. Zaten benim önceden uzundu bayağı eskiden. Yani bu ilkokula gidiyordum o zaman. Uzundu, bir de ben uçlarını sarıya boyamıştım böyle. Çok tatlı olmuştu. Neyse, çok uzatmayacağım arkadaşlar bugün. Direkt tarifimize geçelim. Şöyle bacak bacak üstüne de atayım. Tarifimizde her şey var. Menemen yapılır. İçinde bir tek yumurta yok ama. Neyse, siz şey yapın. Yazmaya başlayın şimdiden. Ben şimdi size e, söylüyorum ne yaptığımızı. Neyin ne işe yaradığını da söyleyeceğim bu arada. Ha, belki çok bilmiyor olabilirim ama takılmayın. Şimdi tabii ki de aspirin. Neden aspirin kullanıyoruz? Bilmiyorum ama saça iyi geliyormuş söğüt dalından. Bunu ben e, Pantene'in bir tane şöyle şeffaf şampuanı vardı. Ben bunun içine yapmıştım bu karışımdan ama şurada falan kalmıştı bugün. Onu da bugün yıkanınca kullandım. O yüzden hem zaten bunu yapacaktım yine. Yapmışken size de göstereyim dedim. Çünkü bir ara Instagram'da yaptığımda sordunuz. Yani sordular ya da öyle söyleyeyim. İçi çok güzel kokuyor ama saçta, saça sürüp terledikten sonra o ilacın kokusunu alıyorsunuz. İçine iki tane aspirin, iki tane aspirin sıkacağım içine. Mikrofon olduğunu unutuyorum. Kışır kışır edecektir. Aspirini yere düşürdüm. Ben çok akıllıyım. Bir saniye hemen alıyorum. İçmeyeceğiz nasılsa, çok önemli de değil yani yere düşüp düşmemesi. İkincisini atıyorum.
Bu zaten kendi içinde eriyor. Bunu ezmenize gerek yok. Ama çok e, zahmet etmeyi seviyorsanız havanda ezip, biliyorsunuz havan, sarımsak dövdüğümüz. Onu da ezip atabilirsiniz içine. Ben öyle de kullandım. Güzel oluyor, fark etmiyor. Zaten elinize geliyor yıkarken saçınızı böyle pul pul oluyor. Ben bile şey yapıyorum böyle fırçalarken, saçımı yıkarken değişik hissediyorum yani. Neyse. Şimdi aspirin asıl burada şey, bizim kullandığımız ek bir ilaç burada. Çünkü biz aspirini aslında kullanmasak da olur. Bunu yaparız. Bizim asıl ilaçlarımız şimdikiler. Bir adet Evigen. Evindi bu. Değişti ismi. Ampul. Ee, bunu kullanacağız. Ee, ben içine üç tane koyacağım. Zaten kaç tane var içinde? dört tane falan olması lazım. Normalde beş de ben birini kullandım. Şöyle tüp. E, ampul işte. Bir tanesi Bemix. Bir tane de Bepanten'imiz var. Bu şekilde. Arkadaşlar bir de bu ilaçların üçü eczanede yirmi sekiz lira tutuyordu. Ben en son aldığımda tabii dolar zamlandı. Bilmiyorum şu an ne kadar tutar. Ama yine yirmi sekiz otuz lira bir şey tutacağına eminim. Pahalı değil bu arada, soruyorsanız öyle söyleyeyim. Şimdi bunları tek tek kıracağım içine. Hepsinden üçer tane koyacağım. Çünkü şampuanı bayağı ağzına kadar dolduracağım için. Hani her hafta sonu yapmak yerine yıkarken yapıyorum. on dakika bekletiyorum. Tekrar yıkıyorum. Masaj yapıyorum açıkçası. Bir de Bemix'imi açtım. Bunda da bu kadar. İçlerinden bir tanesi çok kötü kokuyor. Lütfen hani kötü kokuyor diye sürmemezlik yapmayın. Zaten amaç burada bunlar besliyor. Besledikleri için iyi kokuyor. Yani kötü kokuyorlar. Diğer şampuanların beslediğini ben hiç düşünmüyorum. Bunun için sülfatsız şampuan ve kokusuz şampuan kullanmaya da önem gösteriyorum. Bunları ben kırıyorum şimdi. Tabii bunları kırabilmek için öncelikle ha, diğer malzememi de sayayım bu arada onları kırmadan. Elma sirkesi olur, üzüm olur. Beyaz olmaz tabii, cam siliniyor onunla. Siz sakın şey yapmayın onu. Ee, bu arada benim hafızam çok dolu. Video kendi kendini kapatıyor. O yüzden sürekli böyle bakıyorum. Haberiniz olsun. Ee, üzüm olur, elma olur, ne bulursanız. Ben de e, ne varmış? Üzüm sirkesi var. Neymiş? Kavaklıdere. En ucuzu buydu. Bundan aldım o yüzden. Şimdi eldivenimi giyeceğim. Bakayım başka bir şeyim yok. Ek olarak e, ben üstüne biraz da bu, şimdi ampul oldukları için bunlar biraz matlaştıracaklar haliyle. O yüzden biraz da Pantene'in Pro V'sini kullanıyorum, onarıcıyı. Onu da içine sıkıyorum. Ve böylece e, bütün etkiyi bir arada yapmış oluyorum. Saçımı kremlememe inanın gerek bile kalmıyor bunu yaptıktan sonra. Ben de sadece maske yapıyorum üstüne. İşte keratin maskesi falan yapıyorum. Ama siz istediğiniz herhangi bir maske de kullanabilirsiniz tabii. Benim saçımın keratine ihtiyacı var şu anlık. O yüzden keratin kullanıyorum.
Bunu da taktım. Ne zaman eldiven giysem aklıma gelir tıpı kazanamayışım. Ve asla tıp için çalışamayışım <laughs> diyormuşum. Ben bunları sıkıp geliyorum. Yani kırıp geliyorum. Tamam mı? Sonradan devam edeceğiz. Hadi. Evet, geldim. Üçünü de kırdım ve geldim. Şimdi aspirin zaten gördüğünüz üzere içinde. Daha önceden kırarken içinde cam vardı. Sonuncuyu böyle kafama dökünce son içinde kalanını elime falan battı. Bayağı böyle acı çektim. O yüzden artık eldivenle yapıyorum. Şimdi dökeceğim. Asla dökülmeyecek. Şırınga lazım ama yok olsun. Ben böyle denerim. Bu şekilde de döküyorum. Asla dökemiyorum. Vuruyorum. Ne yapayım? Neden olmuyor? Böyle olmuyor. Bana kesinlikle şırınga lazım. Ben bir gidip şırınga bulup geliyorum. Buldum. Ama umarım çekerim çünkü iğnesi yok. Bakıyorum. Çekemeyeceğim galiba. Yok. Vallahi çekemiyorum. Neyse, oldu herhalde. Bakayım. Vallahi oldu. Tamam. Ben hepsini kutuya boşaltıp geliyorum. Sonuncumuzu da döktük. Ellerimi şöyle bir sileyim. Lan yapış yapış oldu. Çıkarmadan önce de şu kutuyu sileyim. Şişemi yani. Çünkü biliyorum birazdan eldiveni çıkarınca o kokunun elimde kalacağını. Ve bunu asla tahammül edemiyorum. Benimkisi kötü kokuyor ama birazdan geçecektir umarım. Çıkarıyorum eldivenlerimi. Bu da pudralı, hiç sevmem. Omzum ağrıdı ayol. Şimdi sıra sirkede. Şimdi sirkenin kapağını açabilirsem eğer, açtım. Şimdi içine şöyle değdirmeden kullanacağım. Çünkü biz bunu yemek için kullanıyoruz. Şöyle bir damla damla dersek göz kararı koyun işte ne kadar istiyorsanız. Tabii çok da hani koymayın, lanet olsun elime geldi. Ama kötü kokmuyor. Tamam, bu kadar sirke bana yeter şu anlık. Öyle düşünüyorum ben. Zaten sirke çok faydalıdır saça bence. Bunu da koydum. Şimdi içine şöyle istediğim kadar krem kullanmayacağımı göz önünde bulundurarak ama şöyle on pompa rahat sıkıyorum ya. Ondan fazla sıktım şu an ama. Tamam. Yeter. Karışımı da göz önüne alın tabii. Karışımın hepsi de saç yağı olmasın.
Şimdi ben İpek'in şampuanlarını çok beğeniyorum. Neden beğeniyorum? Çünkü İpek'in kokusu da çok güzel. Papatya özü kokuyor. Papatyalı mı bilmiyorum. Hayır, İpekliymiş. Neyse, çok önemli değil. Bir herhangi bir şampuan da olur. Herhangi bir şampuan da kullanabilirsiniz. Ben ama zaten sülfatsız dediğim gibi kullanacağım için bunu sadece hani böyle haftada bir, ayda bir, yani haftada bir kullanacağım bir şampuan olacağı için bunu kullanıyorum. Bence gerçekten İpek şampuanları çok da iyi şampuanlar. Ben yıllardır kullanırım. Çocukluğumun şampuanlarıdır yani. Şimdi içine şöyle sıkıyorum. Fark etmiyor ne kadar olduğu. İstiyorsanız ağzına kadar doldurun. İstiyorsanız doldurmayın. Ya da istiyorsanız başka bir şampuan ekleyin devamında. Ben öyle yapacağım. Devamında ekleyeceğim. Çünkü bu bana yetmez. Bu kadar. Tekrar edelim mi ne koyduğumuzu? İçine önce aspirin koyduk. iki tane. üç tane Bemix, üç tane Evigen, üç tane de Bepanthen koydum. Ee, sirke koydum. Göz kararı koydum. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar koyun. Sonra yağ koydum. Saç yağı koydum. E, tabii bakım yağı koydum. Ve sonra da şampuan ekledim. Şimdi tabii bu burada ama ben bunu buraya kadar getireceğim. Siz merak etmeyin çünkü bu kadar ilaç var içinde. Bu fazla olur. Ee, bunu da ekledikten sonra kullanabilirsiniz. Eğer saçınızda orta hani benim, mesela benim şurada saçım çok az vardır. Genetik o. Öyleyse bunu e, şampuansız bir şekilde ilaçlarının birer birer alın. Kırın kaseye Hindistan cevizi yağı atın. Saç boyama fırçasıyla da onu saçınıza sürün. O e, saçınızın olmadığı yerlere sürün. Derma roller'ı var. İğneli bir e, masaj aleti. Onu sürerseniz eğer bunu sürdükten sonra bu şeye kırıp onu geçerseniz içinden daha fazla derinin içine nüfus etmesini sağlayacaksınız. Bu da saçınızı uyandırıp e, canlanmasını sağlayacaktır. Açıkçası ben bunu ilk kullanmaya başladığımda saçımın buralarında böyle ım, sivilce gibi böyle kıl kökleri çıkmaya başladı ve gerçekten de bebek saçlarım falan da var artık. Hani bayağı uzadığına yemin ederim ki ben kullandığımda zaten saçım şuradaydı. Şöyleydi. Yani bayağı etkili. Kullanın. Zaten kötü bir şey değil. İçindekilerin hepsi ampul. Hani farklı ya da hamam otu, yağ bilmem ne falan kullanmıyoruz. Ya da örümcek bacağını falan koymadık içine. Her şey bildiğiniz üzere sağlık şeyleri. Kullanın. Bakalım e, neler olacak. Umarım siz de hayal ettiğiniz, istediğiniz saçlara kavuşursunuz diyorum. Ve videoyu burada kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz tabii ki de kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da şurada, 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 şurada herhangi bir yerde Instagram adresim var.
Dediğim gibi yorumlarınızı esirgemeyin. Eğer çok beğendiyseniz de paylaşıp arkadaşlarınıza yayabilirsiniz diyorum. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi siz olmasanız ben olmam. Bunu asla dememiştim ama şu an diyorum. Siz olmasanız ben olmam, ben olmasam zaten YouTube olmaz gibi bir şey söyleyeceğim. Egomu tatmin etmiş olurum belki. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mutlu karantinalar, hayırlı Ramazanlar. Mua.